İlk düdük geldi karşılaşmaya. Balıkesirspor takımının vuruşuyla başlanıyor. Ve şimdi İsmail bindiriyor sağ kanattan, ortaladı ceza alanını. Kafa ve gol! Top ağlarda! Balıkesirspor bir sıfır öne geçiyor. Maçta beşinci dakika. Top filelerde. Henüz maçın başı. Hemen oyun alanının dışına geliyor. Yine savunmanın arasına. Hareketlenen oyuncu Karikari. Bırakmadı orada Zeki ve penaltı noktasında. Karşılaşmanın hakemi penaltı noktasında. Özgüç Türkalp herkesi dışarı aldı. Muhammed geliyor. Muhammed de gol! iki sıfır oldu. Karşılaşmada dokuzuncu dakika. Arkaya doğru çıkartıyor. Orta geldi. Kafa vuruşu gol! Kafa vuruşu gol! Trabzonspor farkı bire indiriyor. Janko.
Seksen üç numara Marc Janko.
İşte Janko'nun uzak noktaya gönderdiği kafa vuruşu. Bir kez daha izliyoruz. Nefis bir orta. Caner'in ortası. Bir kafa gol! Top filelerde! üç bir oldu. Karşılaşmada otuz dördüncü dakika. üç bir. Topu ağlara gönderen Hasan Hatipoğlu. üç bir oldu. Şimdi Trabzonspor için zor dakikalar başlıyor. Muhammed kullanıyor. Bir kafa ve az farkla dışarıda. Bir dakikalık uzatma. Olcan Adın şimdi ceza alanında. Dışarıya çıktı. Vuruş kaleciden döndü. Son müdahale savunmadan. Bu arada ceza alanı geldi top.
Üçü bulabilir.
Şimdi aşırtma. Gol pozisyonu Hasan döndü. Orta şut karışımı bir vuruş oldu üst ağlarda. Janko koştu. Janko, Janko vuramadı. İyi vuramadı. Şut yandan out. Ve maçı bitirdi. Maçı bitirdi. Balıkesirspor Ziraat Türkiye Kupası'nda üç birlik sonuçla Trabzonspor'u kupanın dışına itiyor.